Milyonlarca memur, memur emeklisi, S G K ve Bağkur emeklisini ilgilendiren yılın geriye kalan aylarına ilişkin Ağustos enflasyon verisi belli oldu. Ağustos ayında enflasyon aylık yüzde dokuz virgül sıfır olarak gerçekleşti. Buna göre S G K ve Bağkur emeklileri Temmuz ayı için yüzde dokuz virgül kırk dokuz, Ağustos ayı için de yüzde dokuz virgül sıfır dokuz enflasyon farkını şimdiden hak etmiş oldu. Böylece sadece iki ayda alacakları zam oranı yüzde on dokuz virgül kırk dört oldu. Ancak bu zam Ocak ayındaki maaşlara yansıyacağı için her ay açıklanan aylık enflasyonu oranında birikimli olarak hesaplanacak. Geriye Eylül, Ekim, Kasım ve Aralık aylarının enflasyon verilerinin açıklanması bekleniyor. Memur ve memur emeklileri için iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş yıllarındaki mali ve sosyal haklarının belirleneceği yedinci dönem kamu toplu sözleşmesi görüşmelerinde iki bin yirmi dört yılı Ocak ayı için yüzde on beş zam alacakları kesinleşti. Ağustos enflasyonunun yüzde dokuz virgül dokuz olarak gerçekleşmesinden dolayı memur ve memur emeklileri de şimdiden toplu sözleşmeden gelen zam oranının üstünde zammı hak etmiş oldu. Memur ve memur emeklileri için de enflasyon oranlarının aylık olarak birikimli hesaplanması neticesinde zam Ocak ayında belli oluyor. Bunun için geriye kalan Eylül, Ekim, Kasım ve Aralık aylarının enflasyon verilerinin açıklanması bekleniyor. Ağustos ayı enflasyonun açıklanmasıyla birlikte iş yerlerine yapılacak kira artış oranı belirlendi. Türkiye İstatistik Kurumu Ağustos ayına ilişkin enflasyon oranlarını açıkladı. Enflasyon aylık yüzde dokuz virgül sıfır dokuz, yıllık yüzde elli sekiz virgül doksan dört oldu. İş yerlerine yapılacak kira zammı oranı ise yüzde elli altı virgül yirmi sekiz olarak öne çıktı. Böylece kira kontrat süresi bu ayda olan işletme sahipleri kiralarına yüzde elli altı virgül yirmi sekiz oranında zam yaparak ödeme gerçekleştirilecek. Geçtiğimiz ay zam oranı yüzde elli yedi virgül kırk beş olmuştu. Konutlarda kira artış oranı iki Temmuz iki bin yirmi dört tarihine kadar yüzde yirmi beş olacak.